Değerli izleyicilerimiz merhaba. Rotamız Markanız programımızla bugün sizlere Sakarya Kocaeli'den sesleniyoruz. Kocaeli'de Memiçoğlu Kardeşler firmasındayız. Yanımızda da firma sahiplerinden Sezer Bey var. Sezer Bey'den birazdan sektörüyle alakalı çok değerli bilgiler öğreneceğiz. Öncelikle kendisini biraz tanıyalım. Sezer Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Biz de güzel Sakarya'yı ve sizleri gördük, daha iyi olduk diyelim. Sezer Bey, öncelikle sizleri biraz tanıyalım. Sezer Bey kimdir, ne kadar süredir sektörde faaliyettesiniz? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Biz Sakarya ve ilçelerinde bir doğalgaz firmasıyız ve sıhhi tesisat sektöründeyiz. Çokça Sakarya'nın hemen hemen tüm ilçelerinde ve vilayetlerinde hizmet göstermekteyiz doğalgaz ve sıhhi tesisat üzerine. Bundan dolayı çokça tercih ediliyoruz. Kalite hiçbir zaman tesadüf değil diyoruz. Yani bizi tercih edenler genellikle şu şekilde oluyor. Sezer Memiçoğlu derler ki hep işin arkasındadır. Ben bu sektöre girdiğimde 12 yaşındaydım. Evet, gerçekten çok yol kat ettik, çok mücadele ettik. Tabii ki bu tek bir kişinin başarısı değil. Ailemizle beraber bugünlere geldik. Gerçekten çok destekçilerimiz oldu, arkamızda duranlar oldu. Bu konu üzerine şimdi doğalgaz ve sıvı tesisat üzerine gerçekten profesyonelleştik. Yani yıllarca, çok uzun yıllarca bir hizmet sektöründeyiz. Zaten servisçilik de bizim işimiz. Doğalgaz, kombi tesisatı, sıvı tesisat, yerden ısıtma. Bunları çok uzun yıllardır faaliyet göstermekteyiz. Bizi tercih edenler genellikle şu şekilde oluyor. Yani işin erbabı derler bizim burada. İşin erbabı kişiler biziz aslında. Nelere dikkat ediyoruz? İlk önce her zaman bir esnafın yaptığı gibi, tabii bu işler bizde bölüm bölüm, kısım kısım. Hiçbir zaman hiçbir usta iyi bir esnaf olacak diye bir kural yok. Bunun şunun güvencesini müşteriye her daim sunuyoruz. İşin biz çekirdekten geldiğimiz için müşteri memnuniyeti. Yani biz bir malzemeyi pazarlarken, yaptığımız işi bile pazarlarken ilk önce müşteri memnuniyeti diyoruz. Kafamıza göre gidip de herhangi bir marka, kombi veya tesisat, ısıtma sistemlerini hiçbir şekilde sunmuyoruz. Müşterinin kafa yapısına göre, dairesine uygun bir şekilde ona en iyi şekilde hizmet sunabiliyoruz. En iyi şekilde. Yani müşteri bize diyebiliyor ki şu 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 kalemde işlem yapılacak. Biz müşteriye ekstra bir masraf çıkartıp da ekstra farklı bir şeyler çıkartıp da müşteriye ihtiyacı olmayan ürünleri veya tesisatı herhangi bir şekilde sunmuyoruz. Net bir şekilde, açık ve net bir şekilde diyebiliyoruz ki şu kalem, şu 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 işler yapılacak ve Arkasında durulacak. 10 yıl zaten işçilik garantimiz var bizim bölgede her yerde. Yani açıkçası çok mutlu ve memnuniyet kalan müşterilerimiz var. Hepsi çok mutlu yani bizi tercih ettikleri için. Biz de onları çok seviyoruz. Yani gece 2'de bile arayanlar var. İlla ki hizmet sektörü hoş. Yani her şey burada şey değil yani güven meselesi bu tamamıyla. Bir insanın doğalgazcısına, tesisatçısına güvenmesi kadar güzel bir şey yok. Mutlu bir şey yok. Gece 2'de bile hizmet verdiğim zamanlar oluyor benim. Gece 2'de 3'te.
Çok güzel, müşteriyle aramızda gerçekten güven bağlarını bu anlamda sağlam kurduk diyebiliriz.
Evet.
Ki inşaat işlerinde aynı şekilde doğalgaz işlerinde mutlaka olmazsa olmaz denilen şeylerden biridir bu güveni sağlayabilmek müşteriye.
Evet.
Siz de yıllardan beri sektörde olan bir firma olarak bu güveni zaten en güzel şekilde gerek garantiler vererek müşterilere, gerek onları ekonomik açıdan sıkıntılara sokmadan işlerinizi en sağlıklı şekilde yürüterek zaten bu güveni sağlamışsınız Sezer Bey. Peki buradaki bu çalışmalarımızı nasıl bir ekiple yürütüyoruz? Biraz da çalıştığımız ekiplere değinebilir miyiz? Zaten işin ustalarından biri de sizsiniz.
Evet. Çalıştığımız ekipler genellikle şöyle oluyor. Ekiplerimizden iki tanesi gerçekten çekirdekten yetişme doğalgaz ustaları, kaynakçı aynı zamanda hem elektrik hem oksigaz kaynakçıları. Bunlarla ve ayrıyeten bunların üzerine plastik yani PPRC boru ustalarımız var, iki kişi. Bu kadroyla beraber gerçekten çok güzel ve yarı zamanlı ve tam gün olarak yeri geldiği zaman bir günde iş teslim garantisi verebiliyoruz. Bir günde müşterinin evine girip anahtar teslimi aynı şekilde çıkabiliyoruz. Yani bu güzel kadroyla çok sağlam işlere ayak bastık gerçekten. Çok güzel imzalar attık. Bu şekilde ilerliyoruz.
Yani aslında uzman isimlerle zaten çalışmalarınızı yürütüyorsunuz burada. Ve de müşterilerin isteğine göre tabii ki süreçleriniz de hızlı bir şekilde ilerliyor. Hızlı ve sağlıklı bir şekilde, buna da değinmiş oldunuz, güzel oldu. Peki Sezer Bey, şey sorayım size, bu Sakarya bölgesinde de rakip firmalarınızda birçok var. Sizi bu rakip firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir? İzleyicilerimiz özellikle neden sizi tercih etmeli?
Yani rakip firmalarımızdan bizi ayıran tek özellik şu olması gerekiyor. Bence ya benim kendi fikrim. Ya gerçekten bu iş o kadar acemi insanların eline kaldı ki yani hiçbir şey bilmeyen bir insan bile eline alıyor anahtarı, penseyi. Ben ustayım kendini ilan ediyor. Bu şekilde insanların güvenini kuruyor ve gerçekten çok masraflar açabiliyor dairelerinde, evlerinde, huzur ortamlarında. Yani en kolay bir şekilde yani şöyle diyebilirim. Yani biz kesinlikle ve kesinlikle şunun altını çiziyorum, işçilik garantisi veriyoruz. Yani bunun altına sığınarak da bu reklamlarla yapılarak da yani birçok firma var. Yani gerçekten işin arkasında durmayan, bugün ararsın yarın telefonunu açmaz. Bu zaten bizim sektörün en meşhur olayıdır <laughs> Özge Hanım. Gerçekten bugün ararsınız yarın telefonunuzu açmaz. Yani bizde öyle bir şekilde yok. 7/24 canlı destek hattımız var. Her türlü her şekilde ulaşılabiliriz, güveniliriz. Yani kalite, yani hiçbir zaman şu şu malzeme kullanır deyip de şu şu malzemeyi kullanmayız. Yani bunların zaten ben üstünü basa basa Söyledim ve söylemeye devam ediyorum. Yani dediğim gibi yani güveniliriz. Yani ne olursa olsun.
Buradaki aslında size evet en ayıran fark diğer firmalardan güvenilir olmanız aslında en başında geliyor. Sadece müşterileriniz sizlere bireysel olarak değil, aynı zamanda canlı destek hatlarınızdan da ulaşabiliyorlar.
Tabii ki mevcut.
Peki izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isterlerse kullandığınız bir sosyal medya hesabınız var mı? Bunu bizimle paylaşır mısınız?
Evet, kırmızı logolu Sezer Memiçoğlu doğalgaz ısı sistemleri üzerine bir tane Instagram hesabımız mevcut. Oradan 7/24 canlı destek hattımız var. Zaten o şekilde de sosyal Instagram üzerine sponsorlu reklamlarımız var. 7/24 oradan paylaşımlar yapıyoruz. Güncel kalıyor. Haftada reelslerimiz, postlarımız her türlü her şekilde Sezer Memiç hesabından Instagram'dan ulaşabilirler. WhatsApp hatlarımızdan 0545 958 68 81'den ulaşabilirler. 7/24. Bu şekilde bir güvence sağlıyoruz. Gayet güzel yani.
Çok güzel. Yani Instagram üzerinden de yine izleyicilerimiz sizlerin hem çalışmalarınızı görebilirler, yaptığınız Reels videolarla, paylaştığınız postlarla, hem de iletişim numaralarınızdan sizlere rahatlıkla ulaşabilirler. Peki bu güzel röportajı sonlandırmadan önce izleyicilerimiz için eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Evet var tabii ki de. İzleyicilerimize şunu eklemek isterim. Tüm vatandaşlarımıza, halkımıza, kardeşlerimize, abilerimize şunu söylemek isterim. Yani işi gerçekten erbabına bırakın, işin duayenlerine bırakın. Ben bunu demek isterim açıkçası. Yani işi bilenler yapsın, bilmeyenler yapmasın kesinlikle. Çünkü çok kafa ağrıtan işler bunlar. Çok baş ağrıtabiliyor sonradan. Dikkatli olun demekte fayda var.
Çok güzel, izleyicilerimize de seslenmiş olduk bu vesileyle. Teşekkür ediyoruz bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Sakarya'da Sezer Bey'in konuğu olduk. Kendisinden sektörle alakalı çok değerli bilgiler edindik. Tüm izleyenlerimiz de gönül rahatlığıyla bu firmayı tercih edebilirler. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.